Hocam evrimle ilgili ara formlardan bahsediliyor. Fosillerden bahsediliyor ve ben sizin kitabınızı inceledim. Siz de onlarla ilgili çalışmalar yapmışsınız ve onlarla ilgili de kitabınızda çeşitli bölümler ayırmışsınız. Mesela hocam uzun kollu maymun dediğimiz Ramapithecus diye bir fosilimiz var. Güney maymunu diye ayrı bir fosilimiz var. Homo erectus diye Java adamı diye bir fosilimiz var. Nebraska adamı var. Ondan sonra ve Piltdown adamı diye fosillerden bahsediliyor. Bunlar evrimin delilleri değiller mi? Bunlar ara formsa o zaman evrim gerçektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben 1983 yılında Fosiller Evrimi Hayır Diyor kitabını tercüme edince bu fosillerin hakikat olmadığını anladım. O zamana kadar ben üniversitede evolüsyon dersi veriyordum. Verdiğim derslerde bu fosilleri gerçek olarak biliyorduk. Yani bize öyle öğretilmişti. Kitaplardan öyle öğrenmiştik ama o gerek Avrupa, gerek Amerika'da, Rusya'da, İngiltere'de, Fransa'da evrimle alakalı bütün düşünceleri, görüşleri içine alan ve bunun değerlendirmesini yapan ve evrimcilerin kendi ifadeleriyle fosillerle alakalı değerlendirmeleri ihtiva eden kitabı tercüme edince gördük ki bunların hiçbirisi hakikati ortaya koymuyor.
Ne demek hocam? Yani hakikati ortaya koyma ne demek yani?
Yani ara form değil hiçbirisi.
Uydurma. Ne peki? Uydurma mı bunlar?
Uydurma. Kendileri bunu itiraf ediyorlar. Bak şimdi Australopithecus Afrika'da mı? Bu sonradan Australopithecus'un başka alt formları da buna eklendi. Şimdi bu resimlerde görülecek bulunmuş bir takım eğe kemikleriyle bir araya getirilmesiyle teşkil edilmiş bir fosil birikimi diyelim ona. Küçük parçalar.
Şundan mı bahsediyorsunuz hocam?
Evet, evet.
Yani bunu ekrana getireceğiz inşallah.
O iskelet var ya, iskelet. Evrimcilerin kendileri bu iskeletin peki, evet, o fosillerin parçaların her birisinin farklı canlıya ait olduğunu ifade ediyorlar.
Şu kısım. Hı.
Velev ki tek bir canlıya ait bile olsa, şimdi oradaki fosillere dayanarak bunun canlı halini çizeceksiniz. Siz yeryüzünde 8 milyar insan var. 8 milyar insanı deseniz ki şu fosilin canlı halini çizin, 8 milyar tane ne ortaya çıkar? Farklı resim çıkar. Ama bunlar bakın çizler doğrudan sol alt köşede yarı maymun, yarı insan resmi.
Şunu çizmişler hocam, öyle mi?
Ve onun da sağ tarafta görüyorsunuz bilgisayarla düzeltilmiş şekli. Şimdi bunu öğrenci şeyde Tabii işte zaten esas problem orada.
Maymuna benziyor hocam.
<laughs> Yapılmak istenen o. Dolayısıyla yani bunun kendileri de ifade ediyor. Hakikatle alakası yok. Ramapithecus da öyle. Ramapithecus da günümüzdeki maymunlara benzer. Diş yapısıyla, çene yapısıyla bunun üzerinde uzun süre araştırma yapan bilim adamlarının ortaya koydukları gerçek bu. Yani bunların insan atası olması mümkün değildir ya da insanın ortak ataya sahip olmaları mümkün değildir. Bunların her birisi bir maymunun bir parçasıdır. Onun maymunlardan form bakımından farklı olan maymunların farklı fertlerine aittir bu fosil parçalar şeklinde kendi ifadeleri var.